Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Malumunuz üzerine bu akşam namazından itibaren Zilhicce ayı başlamış oluyor. Yani bu gece Zilhicce'nin ilk gecesi olacak. Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam hadis-i şeriflerinde Zilhicce ayı ile alakalı böyle birkaç tane hadis-i şerif okuyarak arkasından da üstadımızın gayrı münteşir mektuplarında Zilhicce ayı ile alakalı <coughs> bir mektubu var. Bir mektubu var. İnşallah onu okumaya çalışacağım. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyurmuş ki, Allah'a ibadet edilecek günler içinde Zilhicce'nin ilk 10 gününden daha sevimli günler yoktur. O günlerde tutulan her günün orucu bir senelik oruca, her gecesinde kılınan namazlar da Kadir gecesine denktir buyurmuş. Tirmizi ile İbn Mace nakletmişler bunu. Demek ki bu gece, yani bu 10 gece o kadar kıymetli ki gündüz tutulan oruçları bir sene oruca mukabil, gece kılınan namazlar da Kadir gecesi sırrına mazharmış, onun sevabına denkmiş. Yine şöyle buyurmuş, yine İbn Mace'de biraz daha kısa bir ifade, Zilhicce'nin ilk günlerinde tutulan oruç bir yıl oruç tutmaya bedeldir. Bir gecesini ihya etmekte Kadir gecesini ihya etmek gibidir. Yine Beyhaki'de nakledilen bir hadiste Zilhicce'nin ilk 10 gecesinde yapılan amel için 700 misil sevap verilir. Yine <coughs> bir Zilhicce'nin ilk 9 günü oruç tutan her günü için 100 köle azat etmiş veya cihad edenlere 100 at vermiş veyahut Kabe'ye kurban için 100 deve göndermiş gibi sevap alır. Yine Nasihin, Risale-i Nasihin herhalde. Taberani'de geçen bir hadis. Allah indinde Zilhicce'nin ilk 10 gününde yapılan amellerden daha kıymetlisi yoktur. Bu günlerde tesbihi yani Subhanallah demeyi, tahmidi elhamdülillah demeyi, tehlili la ilahe illallah demeyi ve tekbiri Allahu Ekber'i çok söyleyin buyurmuş Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam.
Üstadımızın mektubundan okuyalım. Üstadımız şöyle başlamış. Gayrı münteşir mektuplarda yaklaşık herhalde bir 10-15 sene evvel Sungur abi bunu neşretmişti. Umuma da lahika mektubu olarak neşredilmişti. Aziz Sıddık kardeşlerimiz, evvela geçen LEYÂLİ-İ AŞERENİZİ ve gelen îdinizi, bayramınızı ruhu canımızla tebrik ve o çok mübarek gecelerdeki a'mal-i salihanızın ve dualarınızın makbuliyetini rahmet-i ilahiyeden niyaz ediyoruz. İnşallah bizlerin de inşallah bu duayı Cenab-ı Hak bizleri de mazhar eylesin. Bu mübarek gün ve gecelerde yapılacak bütün ibadetler, dualarımızı Cenab-ı Hak rahmet-i ilahiyesiyle kabul eylesin inşallah. Bu 10 gece Kur'an-ı Azimüşşan'ın vel fecri ve leyalin aşr, yemin olsun fecre ve 10 geceye. Fecr suresinin 1. ve 2. ayetleri kasemi ile onlara verdiği ehemmiyete binaen o geceler Leyle-i Kadir ve Berat ve Miraç nev'inde büyük kıymetleri var. Demek ki bu 10 geceler Kur'an'ın bu işaretine, bu yeminine mazhariyetiyle Kadir Gecesi, Berat Gecesi, Miraç Gecesi kıymetindedir diyor üstadımız. Bir de okuyalım. Bu 10 gece Kur'an-ı Azimüşşan'ın vel fecri ve leyalin aşr, yemin olsun fecre ve 10 geceye kasemi ile onlara verdiği ehemmiyete binaen o geceler Leyle-i Kadir ve Berat ve Miraç nev'inde büyük kıymetleri var. Çünkü hac sırrıyla bütün alemi İslam namına her taraftan gelen binler hacıların bütün kainatla alakadarane bir tarzdaki makbul hasenatlarına ve ümmeti Muhammed'e aleyhissalatü vesselam hakkında ettikleri dualarına o gecelerde a'mal-i saliha ile meşgul olan müminler hissedar oluyorlar. Demek ki bu geceleri ihyanın bir sırrı da buymuş ki hac sırrıyla onların yaptıkları, hem de tabire dikkat edelim, bütün kainatla alakadarane bir tarzdaki makbul hasenatlarına.
Bir de ne dedi? Ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hakkında ettikleri dualarına o gecelerde a'mal-i saliha ile meşgul olan müminler hissedar oluyorlar. Dahil olursak, okursak, iştirak edersek inşallah şu o an işte hacda bulunan 8. 9. hususan 10. günlerinde onların makbul dualarına inşallah makbul hasenatlarına bizler de hissedar oluruz diye üstadımızın bir müjdesi var. İnşallah nur şakirtleri o büyük kazanca mazhardırlar. Hizmeti imaniye, hizmeti Kur'aniye cihetiyle, hatta diyebiliriz ki uykuları da ibadet sayılır. Elbette böyle ağır şerait içinde gayet ciddiyet ve tam gayret ile ulumun, ilimlerin en yüksek derecesindeki iman ve Kur'an hakikatlerinin dersinde, ulumun, ilimlerin en yüksek derecesindeki iman ve Kur'an hakikatlerinin dersinde en mükemmel talebelik vazifesini yapan nurcular, bu LEYÂLİ-İ AŞERE'de, bu 10 gecelerde uykuda dahi nurlarına tam mazhardırlar inşallah. Said Nursi radıyallahu anh. Bir iki tane de bir tane şualarda üstadımızın bir tebriki var. Onları okuyayım. Bir de Kastamonu Likes'ı kısa kısa iki ifade var. İnşallah bitirelim. Aziz Sıddık kardeşlerim, bütün ruh ve kalp ve aklımla sizin LEYÂLİ-İ AŞERENİZİ tebrik ederiz. Bizim şirketi maneviyemize büyük kazançları edeceklerini rahmet-i ilahiyeden niyaz ederiz. Bu şualarda, 13. şuada, bir de Kastamonu layıkasından umum kardeşlerimize birer birer selam ve dua ederiz ve dualarını Kur'an'ın medhü senasına mazhar olan bu leyali aşr olan 10 gecelerde rica ediyoruz. Cenab-ı Hak inşallah cümlemize bu 10 geceleri kıymetini bilip inşallah elden geldiği kadar yani oruçlarla, namazlarla, hayır hasenatla, hususan iman ve Kur'an hizmetleriyle, Risale-i Nur'daki hususan böyle tefekkürü bahisleri, Ayet-el Kübra gibi, Münacat gibi, Ayet Asbiyeler gibi, 24. Mektup gibi, Üstad'ın tavsiyesiyle meyvenin hususan ahirleri diyor, beraber mütalaa edilse, Risale-i Nur'a hatıra gelen meseleleri müzakere olsa, inşallah diyor talebe-i ulum şerefini kazandırır diye İnşallah yani bu günlerde yapılan o iman ve Kur'an dersleriyle alakadarlık, hususan başkalarını da ortak etmek, Risale-i Nur'un neşriyatını yapmak çok kıymetdar bir ibadet. Cenab-ı Hak cümlemizi muvaffak etsin. Cenab-ı Hak cümlemizi rızasından ayırmasın. Halisen, muhlisen bu hizmet-i imaniye ve Kur'aniye'de daim ve muvaffak eylesin. Hissemizi ziyade eylesin. Bizleri şahs-ı maneviye dahil eylesin. Amin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ebeden daima.